Duba Sesli Kısa Öykü. Yazan mihailzoşçenko. Seslendiren TuRGuT EZGÜTEKİN. Sabah olunca gemimizin çevresinde düşman uçakları dönmeye başladı. İlk 6 bomba denize düştü. 7. bomba geminin kıçını buldu. Her yer alevlere büründü. Bunun üzerine bütün yolcular kendilerini denize atmaya başladılar. Ben de yüzme bilmediğim halde kendimi denize atarken kim bilir ne düşünüyordum ama ben de atladım işte. Atlar atlamaz da dibi boyladım. Kimya ya da fizik kurallarına göre nasıldı bilmem ama yüzme bilmediğim halde suyun üstüne çıktım. Suyun yüzüne çıkar çıkmaz da dubaya benzer bir şeye tutundum. Duba da ne dubaydı ya. Boynuzları bile vardı. Dubaya sımsıkı sarılıp bırakmadım. Pek sevindim. İyi ki yaşıyordum. İyi ki böyle sığ yerleri belirlemek için oraya buraya dubalar koymuşlardı. Dubaya tutunmuş dururken bir de baktım ki yüze yüze biri geliyor yanıma. O da benim gibi bir sivil. Tertemiz giyinmiş. Sırtında kumlu bir ceket. Bacaklarında hiç de kısa olmayan bir pantolon. Elimi sallayarak yanıma çağırdım onu. Gelip dubaya tutundu. Dubaya tutunup öylece durduk. Konuşmadık. Konuşacak ne vardı ki? Nerede çalıştığını sordum, cevap vermedi. Su tükürdü biraz, titredi. Ben de suyun içinde böyle bir soru sormanın yersizliğini anladım. O da benim gibi gemide mi çalışıyor yoksa yolcu mu diye merak ediyordum ama merakım içimde kaldı. Hiç konuşmadan dubaya tutunup öylece durduk. Bir saat kadar hiç konuşmadık. 3 saat geçti, yine konuşmadık. Sonunda bizim ahbap, "Bir motor geliyor," dedi. Bir de baktık ki bir can kurtaran motoru. Denizdeki yolcuları toplaya toplaya geliyor. Bizim ahbapla ben motordakilerin dikkatini çekelim diye bağırarak elimizi sallamaya başladık. Ama nedense görmediler bizi. Yanımıza yaklaşmadılar. Ben de ne yapayım? Ceketimle gömleğimi çıkararak başladım sallamaya. Bir yandan gömleğimi sallıyor, bir yandan da "Buraya, buraya gelin! Ne olursunuz bir iyilik edin de bizi kurtarın!" diye bağırıyordum. Ama motor yaklaşmadı. Son gücümle gömleği sallayarak "Bakın ne haldeyiz, göz göre göre ölüyoruz, bizi kurtarın!" diye bağırdım. Sonunda biri başını uzattı motordan. Megafonla bağırmaya başladı. "Hey, salak oğlu salaklar! O tutunduğunuz şeye mayın derler."
Mayın sözünü duyar duymaz bizim ahbap hemen suya daldı. Bir de baktım ki yüze yüze motora doğru gidiyor. Ben de bırakıverdim kendimi. Bırakır bırakmaz da suyun dibini boyladım. Artık bırakır mıyım? Sımsıkı yapıştım dubaya. Motordan megafonla bağırmaya devam ettiler. Hey salak oğlu salak, mayına dokunma! Dostlar ne yapayım? Bu mayın benim elim kolum. O olmasa boğulurum, acıyın biraz. Gelin buraya. Beni kurtarıp bana bu iyiliği yapın. Hala megafonla bağırıyorlar. Gelemeyiz aptal herif, mayını patlatırız. Sen gel salak oğlu salak. Yoksa şimdi çeker gideriz ha. İyi be, yüzme bilmeden nasıl yüzeceğim? Öyle sıkı yapıştım ki dubaya, koparıp almak isteseler alamazlar. Dostlar diye bağırdım. Değerli denizciler, burada saygıdeğer bir insanın hayatı söz konusu. Kurtarın beni. Motordakilerden biri halat fırlattı bunun üzerine. Bu arada hem megafonla hem de megafonsuz bağırıp duruyorlar. Kıpırdanıp durma, geberirsin, mayın patlar. Herifler bağıra bağıra sinirimi daha da bozuyorlar. Tutunduğum şeyin mayın olduğunu bilmesem daha iyi. Hiç değilse bu kadar heyecanlanmazdım. Şimdi tir tir titriyordum tabii. Korkuyordum. Mayından korkuyordum. Mayın olmasa daha da korkardım. Sonunda halatı yakaladım. Yakalayıp belime bağladım. Çekin hadi diye bağırdım. Lanet olsun size, ne uluyup duruyorsunuz? Çekmeye başladılar. Halatın da faydası yok. İstemediğim halde halatla birlikte suyun dibini boyluyorum. Ellerim dibe değdi. Bir de baktım ki yukarı çıkıyorum. Çekiyorlar. Suyun yüzüne çektiler beni. Dünyanın küfrünü savurdular ama cevap verecek gücüm yok. Megafonsuz bağırıyorlar artık. Senin yüzünden buralarda oyalandık geberesici herif. Kalkmış savaşta mayına tutunuyorsun. Yüzme de bilmiyorsun üstelik. Ah bir patlasaydı şu mayın, görürdün gününü. Millet de kurtulurdu senden. Ses çıkarmıyorum tabii, cevap vermiyorum. Beni kurtaranlara ne diyeyim? Üstelik ne savaştan ne de böyle teknik inceliklerden anlarım. Karşımdaki duba mı başka bir şey mi aklım ermez. Beni motora çektiler. Uzanmış yatıyorum, çevremi sardılar. Bakıyorum bizim ahbap da burada. O da küfrediyor bana, bağırıp duruyor. Niye mayının yanına çağırmışım onu? Kafası sergele diyor. Bu yüzden seni suyun altında 3 yıldan 5 yıla kadar ağır hapis cezasına çarptırmalı.
Ona da cevap vermedim. Süngüm düşmüştü çünkü. Gömleğim sırtımda yoktu. Evet, ceketim var, gömleğim yok. Kaptana şöyle biraz dolaş da gömleğime bakalım diyecektim ama kaptanın suratını görünce bundan vazgeçtim. Herhalde mayının üstünde bıraktım gömleğimi. Eğer öyleyse gitti gider. Kurtarıldıktan sonra kendi kendime söz verdim. Artık savaş sanatını inceleyecektim. İnsan böyle konularda başkaları kadar bilgili olmalı.